Her zaman olduğu gibi bugün de Minecraft videosu çekmek için Minecraft'ta başlamıştım arkadaşlar. Fakat benim ormanın arka tarafında bir kişiyi gördüm ve o kişinin de kız olduğunu anladım. Şimdi size o kızı göstereceğim abi, onun yanına gideceğiz. En son benim evin yanındaydı abi. Şöyle gösterebilirsem size bakın arkadaşlar. Burada <laughs> Minecraft'ta. Oğlum benim evin yanında bir tane kız var lan. Vallahi billahi gelmiş evin yanına bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor oğlum bu kız? Ben bunun yanına gidip konuşsam mı acaba ya? Benim de Minecraft'ta sevgilim yok. Gidip bununla sevgili falan da olabilirim aslında arkadaşlar da. Vallahi bu bizi kabul eder mi? Bizim tipimize bir bakayım. Vallahi tipim de çok yakışıklı duruyor. Neyse şunun yanına gidelim bir konuşmaya çalışalım bakalım arkadaşlar. Vallahi billahi inşallah bize yüz verir. Eğer yüz veremezse de yemin ediyorum sevgilim olmadan bu Minecraft'ı bitirmek istemiyorum gençler. Neyse şöyle bir yanına gidelim. Güzel kız, duymuyor mu beni ya? Bir saattir bağırıyorum. Aha vallahi baktı lan. Ne haber, nasılsın? Oğlum bu niye bana bakmadı lan? Arkadaşlar baktı geri gidiyor, yoluna devam ediyor. Oğlum ne yapıyor lan bu? Ya abi ben bununla sevgili olmak istiyordum aslında ya. Hey güzel kız, tanışabilir miyiz? Alo oğlum bu duymuyor mu lan beni? Bir saattir bağırıyordum, beni niye duymadınız? Vallahi bak sizin kadar güzel birini bu köyde ilk defa görüyorum. Yemin ederim sizin kadar güzel biri bu köyde yok ya. Acaba seninle tanışsak tanışabilir miyiz? Vallahi yanına tanışmak için geldim de.
Ben seni tanımıyorum. Hayır, tanışmak istemiyorum.
Ama bana niye öyle diyorsunuz? Vallahi ben size sadece tanışmak istiyordum. Sevgili falan olmayacaktım ya. Vallahi hala kafa sallıyor arkadaşlar. Oğlum ne yapacağım lan ben bununla nasıl sevgili olabilirim ya? Hayır neyimi beğenmedi, tipime bakıyor. Vallahi tipim de 10 numara bir şekilde duruyor. He. Ben bunun niye benimle sevgili olmak istemediğini anladım arkadaşlar. Çünkü benim bir gözlüğüm yok. Gözlüğümü takayım, biraz havalı olayım. Belki o zaman yanına gittiğimiz zaman şey yapabilir. Biraz da parfüm sıkalım kendimize. Oh tamam, parfümü de sıktık. Bakalım bu saatten sonra bizi reddedecek mi? Şöyle yanına doğru gidelim bakalım arkadaşlar. Hey güzel kız, arkana dönüp bakar mısın ya? Şş, güzel kız, bak ben buradayım. Beni görmeni istiyorum. Şöyle bir arkana dönüp bakar mısın? Aha baktı. Nasılsın ya? Beni gördün sanki bir utandın. Ne oldu? Yerlere falan bakmaya başladın. Az önce sevmiyordun. Bak bak bana bak, yüzüme bakar mısın? Ha şöyle ya, şöyle ya. Gel benimle arkadaş oluyorum bir saattir ya.
Oha, buna ne olmuş? Az önce çok çirkindi. Şimdi gözlük falan takmış. Çok yakışıklı olmuş. Aslında ben size az önce öyle bir şey söylemek istememiştim. Şu anda benim kalacak yerim yok. O yüzden çok sinirliydim.
Nasıl yani ya? Senin şimdi kalacak bir evin yerin falan yok mu burada?
Evet, şu an kalacak yerim yok ama ormandan ağaç topluyordum ev yapmak için.
İsterseniz benim evimde gelip kalabilirsiniz. Benim şu ileride bir tane evim var. Çok da büyük bir ev. İsterseniz bu akşamlık benim evimde kalabilirsiniz. Yarın ben size yardımcı olur bir tane ev yaparım, olur mu?
Olur olur, çok teşekkür ederim. O zaman senin evine doğru gidelim mi?
Tabii ki de gidelim ama ben sizin isminizi hala öğrenmedim. Acaba sizin isminiz neydi?
Aa evet, ismimi söylemeyi unuttum. Benim adım Ece. Senin adın ne peki?
Benim ismim de Hüseyin Mert. Memnun oldum Ece Hanım. Çok güzelsiniz. Vallahi bu güzelliğinizi nereden aldım bilmiyorum ama Arkadaş olduğumuza sevindim. O zaman hadi bizim eve doğru gidelim. Bakın zaten akşam oldu. Sağdan soldan canavarlar gelmeye başlar. Siz beni takip edin, şöyle eve doğru gidelim. Beni takip edin, zaten evim çok yakın bir yerde. Arkadaşlar vallahi billahi kızı tavladık oğlum, dur ne olacak lan. Yemin ediyorum kendimize Minecraft'ta sevgili yaptık. Ama daha sevgili olduğumu söylemedim buna. Vallahi kız beni arkadaşı olarak da görüyor olabilir. O yüzden birazdan ona açılacağım. Diyeceğim sevgili olabilir miyiz falan. Şşş, çaktırmayın oğlum, sus tamam dur. Evet geldiniz, bak evimi beğendiniz mi? Nasıl evim?
Oha, bu ev senin mi? Çok güzelmiş bu ev. Şimdi biz beraber mi kalacağız burada?
Tabii ki de beraber kalacağız. Ne zannettiniz? Vallahi evim gerçekten çok güzel ya. Hadi gelin o zaman içeri girelim. Vallahi bak sağdan soldan canavarlar gelmeye başlayabilir. Ben eve geçiyorum, siz de gelin hadi.
Ama annem bana yabancıların evine gitme demişti. O yüzden gelemeyeceğim evine, kusura bakma lütfen.
O zaman Ece Hanım şöyle bir şey yapalım. Ben size şuraya güzel bir tane ev yapayım. Siz de o eve geçin, güzelce rahatça yatın. Yani yoksa canavarlar gelip bizi öldürmeye falan çalışır. Ben de böyle güzel bir arkadaşımı kaybetmek istemiyorum.
Oha, gerçekten bana ev mi yapacaksın? Eğer öyle bir şey yaparsan seni çok severim.
Beni çok mu seversin? Pardon bir dakika, yanlış oldu bu. Özür dilerim. Vallahi çok fazla böyle şey yapmış gibi oldum da. Neyse o zaman Ece sen burada bekle. Ben şimdi sana burada güzel bir tane kalacak yer yapacağım. Seni canavarlardan koruyacağım Ece. Sen burada bekle. Arkadaşlar gördünüz mü? Vallahi billahi yemin ediyorum Ece'yi tavlayacağız. Şimdi ona gidip bir tane güzel kalacak yer yapmam lazım. O yüzden sandığımdan şöyle tahtalarla taşları alıyorum arkadaşlar. Vallahi billahi bugün Ece'yi kendimize sevgili yapacağız. Ece sen orada bekle, tamam mı aşkım? Pardon aşkım yanlışlıkla oldu. Oğlum ben niye böyle gaza gelip şöyle şeyler söylüyorum ya. Şöyle güzel bir alana yapsam aslında güzel <laughs> olabilir. Vallahi Ece'ye kalacak şöyle güzel bir mekan yapalım gençler. Şöyle tahtaları koydum. Şunu şuraya koyalım. Hatta bir tane de böyle yapalım. Böyle çok da büyük olmasın aslında ya. Vallahi çok da büyük olursa kız şimdi evin içinde kaybolur. Vallahi bir saat kızı <laughs> aramayla uğraşabilirim abi. O yüzden arkadaşlar evi şöyle güzel bir şekilde Ece'ye yapıyoruz. Vallahi evi yaptıktan sonra da ben bu Ece'ye söyleyeceğim gençler. Seninle sevgili olmak istiyorum. Benim hiçbir sevgilim olmadı falan filan tarzında. Zaten gözlüğümüz görüyorsunuz 10 numara bir şekilde efsane. Neyse şunları şöyle koydum. Şimdi diğer katı da şöyle taştan yapacağım gençler. Çok da büyük ev yapmayacağım aslında. Şöyle iki kat daha yapsam yeterli. Bazen ağzımdan da lafları kaçırıyorum arkadaşlar. Onları kaçırmamam lazım. Vallahi billahi kız var ya, olacağı varsa da olmaz der. Yemin ediyorum olmaz der. Hani bu kıza güzel bir tane kalacak yer yapalım şöyle. Son taşları da şöyle koyduğumuz zaman ev neredeyse tamamdır abi. Bunu koyduk böyle. Şimdi şuralarını da kapatalım gençler. Şu üst tavanını kapatak ki canavarlar falan gelip şey yapmasın. Ya da yağmur yağdığı zaman Ece gelip bana şikayet etmesin abi. Vallahi billahi der ki sen bana ev yapmışsın ama üstünü açık yapmışsın, burada ıslandım falan der. O yüzden gençler vallahi güzel bir ev yapmam gerekiyor. Hani benim de Minecraft'ta hiç sevgilim olmamıştı. Onun olması için de elimden geleni yapacağım. Zaten gördünüz oğlum, Ece çok güzel bir kıza benziyor. Vallahi billahi onu ayarlarsam var ya, yemin ediyorum çok güzel kızla manita olmuş oluruz. Neyse şuraya bir tane de kapı yapalım Ece'ye.
Oğlum kapıyı yapamadım lan, dur. 3 tane kapımızı şuradan alalım abi. Burayı direkt yapıştıralım gençler. Bunu buraya koydum. Bunu buraya koydum. Vallahi güzel bir ev oldu aslında. Ama şöyle yanlarına falan da şey yapacağım. 2-3 tane pencere açacağım. Özellikle buraya açacağım abi. Baktığı zaman beni görsün. Yani evden baktığı zaman beni camdan görsün arkadaşlar. Cam yapmak için de güzel bir şekilde buradan kumları kasıyoruz arkadaşlar. Hızlıca kas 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 kas. Oğlum 10 numarada şeyi kasıyoruz ya. Bak bak, hayvan gibi kum kazıyoruz. Tamam oğlum, bu kadar kum yeter. 30 tane kum yaptık lan. Hemen geliyoruz gençler. Buradan kumları eritmemiz gerekiyor tabii ki de. Fırın yapmam lazım. Oğlum benim fırınım nerede ya? Hızlı bir şekilde buradan alıyorum gençler fırını. Fırını da buradan aldıktan sonra şunu şöyle koyalım. Bunu burada eritelim abi. Şöyle odunu da koyuyorum gençler. Bu burada erirken ben Ece'ye gidip bir sorayım bakayım. İstediği bir şey falan var mı? Oğlum bir dakika lan. Ece acıkmış da olabilir ha. Hiçbir şey yemiyordu. Neyse gideyim şunun yanına bir sorayım bakayım. Ece ne yapıyorsun burada ya? Nasılsın? Karnın falan aç mı? Ben de sana burada güzel bir şekilde ev yapmaya devam ediyorum.
Aslında karnım dünden beri çok aç. Bana yemek getirirsen çok mutlu olurum.
Tamam tamam, sen burada bekle, ben sana şimdi tarlamdaki havuçları getireceğim, onları yedireceğim Ece. Sen burada bekle. Vallahi arkadaşlar kız arkadaşımız da acıkmış. Ona gidelim hemen buradan bir tane havuç verelim. Oğlum benim giriş neredeydi? Gözlükleri taktım, girişi göremiyorum lan. Oğlum kör oldum. Kör oldum. Kör oldum beyler. Çıkartalım oğlum şu gözlüğü. Vallahi kız zaten artık bizi beğendi. Dur lan, saçımızı da düzelttik. Tamam, saçımız düzeldi arkadaşlar. 10 numara bir şekilde gidebiliriz şöyle. Havuçları toplayalım bunları çünkü Ece'ye vereceğim. Vallahi billahi karnı çok acıkmıştır oğlum bunu. Dünden beri ormanda dolaşıyormuş lan. Allah'tan şu karşı köyün erkekleri gelip de burada Ece'ye görüp tavlamaya falan çalışmadı arkadaşlar. Ece bundan sonra benim kız arkadaşımdır. Neyse söylemeyin. Ececiğim pardon Ececiğim dedim gene, özür dilerim. Sana şöyle havuçları göndereyim. Bunları yersen zaten hiç acıkmazsın. Sana şöyle 40 tane kalana kadar biraz havuç vereceğim. Hatta hepsini veriyorum Ece. Ece.
Oha, çok fazla yemek verdin. Çok teşekkür ederim. Ben bunları yersem aç kalmam.
Neyse Ece sen burada bekle, ben senin evini yapmaya devam edeyim. Ya çok güzel lan bu kız. Neyse arkadaşlar şimdi evimize geliyoruz şöyle. Bakalım burada camlar pişti mi? Oo pişmiş bile lan. Hemen bunlardan bir tane ince cam yapacağım abi. Geliyoruz arkadaşlar, buradan birer tane ince cam yapak. Oğlum bir tane dedim, hayvan gibi ince cam yaptım ya. Neyse şunları şöyle koyalım. Ece'nin evi de güzel olsun. Vallahi billahi güzel oluyor aslında. Ama oğlum burayı ben ikili yapmak istememiştim ya. Şöyle camları da koyuyorum gençler ve şurayı da bir tane cam açacağım. Çünkü denize karşı da bakmasını istiyorum Ece'nin. Ama bir dakika, yanlış yaptım lan. Şuradaki iki tane yeri kırdığım zaman da tamamdır abi. Bunu da böyle koyuyorum. Bakalım oğlum evinde eksik bir şey var mı Ece'nin? Vallahi billahi Ece'nin evinde eksik bir şey yok gibi şu anda. Oğlum yatağı eksik lan. Nerede yatacak bu kız? Neyse dur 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 dur.
Benim evde yatak vardı. Şimdi gideyim Ece'ye yatağı vereyim.
Bir saattir bekliyorum, hala evi bitiremedin mi ya? Sıkıldım ben burada.
Vallahi Ece çok az kaldı. Yemin ederim sadece sana bir tane yatak yapacağım. Ondan sonra evin hazır. Sen burada beni bekle. Benim evde bir tane fazladan yatağım vardı. Onu alıp direkt getiriyorum. O evin içine koyacağım. Ondan sonra zaten seni eve çağıracağım. Sen orada bekle beni Ece. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Ama oğlum benim sadece bir tane yatağım vardı. Olsun arkadaşlar, <laughs> ben o yatağı da Ece'ye vereceğim. Oğlum ben böyle bunu o kadar yer falan yaptım da. Vallahi bu bir de sevgilim falan olmuyormuş arkadaşlar. Ama ben bu Ece'ye güveniyorum abi. Bu bende sevgili olur. Şu anda Ece'nin evi hazır gibi. Şöyle bir dışarıdan bakalım abi. Vallahi camlarını yaptım. Yatacak yeri de var. Orada bir tane de yemekleri pişirmesi için fırınla bıraktım. Şu anda ev bence şimdilik hazır abi. Bakalım beğenecek mi arkadaşlar? Merhaba. Nasılsınız Ece Hanım? Pardon Ece Hanım diyorum ya. Hanım dememe gerek yoktu değil mi?
Ya hiç öyle demene gerek yok. Zaten biz arkadaşız.
Oğlum işte bu lan, işte bu lan. Vallahi billahi ben bunu sevgili yapacağım diyordum lan. Ama bir dakika oğlum, her şey daha olmadı. Tamam Ece, o zaman senin evin hazır, bak evini yaptım. Gidip rahatça yatabilirsin. Vallahi sağda solda düşman gelirse ben senin kapında nöbet tutacağım. Onları öldürürüm Ece.
Oha, sen o kadar güçlü müydün? Tamam o zaman hadi eve gidelim.
Tamam sen şöyle önden git bir bak istiyorsan. Arkadaşlar vallahi billahi evi yaptım, bakalım beğenecek mi? Allah'ım inşallah beğenir. Vallahi bununla kız arkadaş olmak istiyor. Sağına soluna bakıyor. Oğlum beğenmedi mi lan yoksa? Neyse şu an evi inceliyor abi, evi inceliyor, evi inceliyor. Tamam anladım, ben onun olayını anladım arkadaşlar. Vallahi evi inceliyor, bakıyor lan camlardan. Ece ne yapıyorsun oğlum? Camdan niye bakıyorsun Ece? Lan beğenmedin mi yoksa evi? Oğlum evi beğendim de lan. Ece nasıl olmuş, evi beğendin mi? Güzel mi ev?
Ya ben bu evi çok sevdim gerçekten, çok teşekkür ederim. O zaman ben evime gidiyorum uyumaya, sen de evine git.
O zaman iyi akşamlar, ben kendi evime gidiyorum. Sen de burada artık rahatça yatarsın Ece. Görüşürüz, kendine iyi bak. Hadi ben kendi evime gidiyorum, sen de girer yatarsın artık. Arkadaşlar vallahi billahi yemin ederim Ece çok sevdi evi. Aslında benim gibi güzel bir ev yapmak isterdim de gençler. Vallahi billahi yemin ediyorum zamanım kısıtlıydı. Çok da fazla malzemem olmadığı için arkadaşlar Ece'ye şimdilik öyle bir tane ev yaptım. Bir geceliğine şimdi orada kendine güzel bir şekilde yatsın, dinlensin. Ondan sonra zaten ben onu abi efsane bir şekilde ev yaparım. Aşağıdan mutlaka videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Vallahi billahi Minecraft'ta kendimize sevgili yaptık. Yarın da ona sevdiğimi söylersem zaten ben de sevgili olur diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.